Nereye gidiyorsun? Durur musun?
Seni hiçbir yere göndermiyorum.
Cihan.
Aranızdaki ilişkiyi merak ettim.
Eline sağlık oğlum. Ne zaman defolup gidiyorlar?
Ben kalmasını söyledim Hançer'e.
Sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun ya? Ben o kadın yüzünden kovuldum. O kadın kalacak, ben gideceğim öyle mi?
Sakladığımız bir şey var demişsin.
Evet.
Sakladığımız bir şey var.
İyi ki geldin Sıla. Sıla. Bana umudumu geri verdin.
Ne zaman istersen oğlunu görmeye gidebilirsin.
Sağ olun Cihan Bey.
Ne söyledin Cihan'a?
Vallahi dayanamadım, her şeyi söyledim.
Gelin dizisi yeni bölümünde Engin'in söyledikleri karşısında Cihan'ın kafası karışacak. Cihan Hançer ve Melih'i araştıracak. İlk ipuçları bulmaya başlayacak. Bunun sonucunda gerçekler yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlayacak. Beyza'yı Cihan konaktan uzaklaştırması Beyza ve Nusret'i paniklamasına sebep olacak. Yasemin'in ölümüyle ilgili bilgiler gündeme gelmesi de Beyza'yı korkutacak. O da yetmiyor, Cihan vakıf için eve bağış yapan Melih ve Hançer'i evde kalmasını isteyecek. Mukadder ve Beyza bunu duyunca çok sinirlenecek. Yonca ise bebeğiyle konuşmak umudunu kaybetmiş durumda ve böyle bir durumda Mukadder onunla plan yapacak. Yani Yonca'ya konağa girmesini ve orada çalışmaya başlamasını sağlayacak. Cihan ise öte yanda ofiste Melih'i çağıracak ve Hançer'le aralarında gerçek ilişki ne olduğunu merak eder ve soracak. Melih ise size her şeyi anlatacağım diyecek. Melih Hançer'in yanına gelecek ve Cihan'a her şeyi anlattım diyecek. Peki arkadaşlar, sizce Melih Cihan'a neler anlattı? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bekliyor olacağım. Yeni analizlerde tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.